Arabayla viraj alamayanlar da bugün. I build a dynasty but heaven couldn't shake. Daha gidecek ama hem önüm karanlık, hiçbir şey görmüyorum. Hop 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 hop, ay götüm ağrıdı. Aa, çok güzel ya. Herkese iyi pazarlar. Nasılsınız dostlar? Kanalın adını değiştireceğim ya. Pesimist motorcu yapacağım. dokuz bin üç yüz seksen dört kilometrede motorumuz. O da strese sokuyor beni ya. Ya G P Composite'in koruma demirlerini falan aldım. Onları da taktırmak lazım, yoksa boşa para vermiş olacağız. Onlar görsel olarak da biraz daha güzel bundan. Biraz renk de katıyor. Kırmızı detay falan. Onunla birlikte on bin bakımını aradan çıkartacağız. Bakalım ne kadar tutacak. Dünya para. Arabayla viraj alamayanlar da bugün. Şu yaprakların hareketini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ya çok felaket bir rüzgar var. Hava güzel ama soğuk değil ama çok rüzgar var. Çok savuruyor. Abi öyle iğrenç araba kullanıyorsunuz ki ya. Ya gerçekten hani sağınızdan mı gidelim, solunuzdan mı gidelim, ne yap ne yapalım vallahi biz de şaşırdık. Ya bıktım ya gerçekten. Şunu açalım bari. Saçma salak müzikler çalıyor. I build a dynasty but heaven couldn't shake. I build a dynasty. Buradan Silifke ve Taşucu Belediyesi yetkililerine sesleniyorum. Şu yol Silifke'nin belki de en sık, en çok kullanılan yolu. Şu yolun haline bakın. Ya bir şeyler yapın yani. Evet, her gün sayısız araç geçip gidiyor buradan. Anlıyorum nasıl yapacaksınız ama bulun bir çaresini. Hadi bakalım. Tünele hızlı girelim. Bir top speed'ini bir deneyelim.
Daha gidecek. Daha gidecek ama yol korkutuyor. Hem önüm karanlık, hiçbir şey görmüyorum. Hem de önde arabalar vesaire var. Tahminim yüz yetmiş sekiz, yüz yetmiş dokuz, yüz seksen, belki yüz seksen üç falan. Yoruldum ya. Ya gerçekten hani düşük C C motorla nispeten yüksek hızlarda seyahat etmek pek mümkün olmuyor. Yoruyor yani. Evet, Yeşilovacık'a buradan birkaç tane girişi var. Bir girişi de buradan Silifke tarafından girdik, bakalım bakalım. Benim burayı geçmem lazım. Allah! Çünkü şu öndeki tır inanılmaz toz toprak kaldırıyor. Abi nerede bu sahil? Niye bu kadar uzun sürdü? Yol bu kadar yoktu ya. Ha, sanırım buradan aşağı kıvrılacağız. Evet, buradan aşağı kıvrılıyoruz. <laughs> Tövbe ya. Oğlum nerede burası? Ha, şuradan aşağı kıvrılacağız. Yok, buradan değil, buradan.
Evet, orası burası. Şurası Metcem Port. Metcem Limanı. Şimdi burada bir C R F arayacağız. O da içeriye bir yere girmediyse. Harbiden içeriye bir yere mi girdi? Aha, C R F'yi bulduk. Heh. C R F bulundu.
Patlamış işte ama sabah deniz patlamadan e, güzel büyük balık alabilirdik.
Hmm.
Irmağın özellikle döküldüğü yerlerden.
Şurada olur mu acaba? Denizin haline bakın. İnanılmaz. Unbelievable. Hava çok patlak. Evet, ani bir kararla aç olmanın da vermiş olduğu yetkiye dayanarak sucuk ekmek yapmaya gidiyoruz. Yanına bir de bir içecek aldık mı tamam. dokuz bin dört yüz yirmi iki artma oğlum, artma. on bin. on bin bakımını. Ne yapacağız ya, çok para. Ay ıslak. üç dört bin tokalayacaklar şimdi. on bin bakım ayağına. Çok hızlı gelişiyor ya her şey. Ya birden sucuk ekmek yiyelim dedik. Hani şeyde, hazır deniz kenarında falan, havada biraz serin. Ne bileyim, birden işte sucuklar alındı, bıçaklar alındı, domates falan. <laughs> Çok hızlı gelişti her şey. Şu anda tapagaz şeye gidiyoruz, sucuk ekmek <laughs> yemeye gidiyoruz. Çok garip abi. Ya bir parmak şıklatmayla Silifke'de nereyi düzeltirsin deselerdi bana, herhalde yol derdim ya. Bir parmağımı şıklatır, ya tek dilek hakkım olsa Silifke'ye bir katkın olacak. Parmağımı şık-, şıklatırdım, yolları kaymak gibi yapardım. Ama bir daha bozulmamak üzere. Yeter, bu ne ya? Dağlar gelir, gelir, gelir. Ay ne oluyor, ne oluyor? Baba çok, çok ya, çok yapışık gidiyorsun ya sağ. Sağ şeride, sağ şerit çizgisine. Bak bak bak, bu, bu bir şeyler yapacak. Ne yaptığını bilmiyorum. Yavaşladı, bir sola kırar gibi oldu. Eğer Silifkeliyseniz ve motor alacaksınız arkadaşlar, yumuşak amortisörlü bir şey almanız elzem. Yoksa bu motorlarla böyle hani sert spor motosikletler bu yollara gelmiyor yani. Ya diyorsanız ki ben hani şehir içinde süreceğim, oraya buraya giderim, belki işte arada işte şuraya buraya giderim, işte Yeşilovacık'a giderim, Taşucu'ya giderim, Sanoğlu vesaire, en fazla yani radyusu mu olur, anladın mı? Çevre köyler vesaire. Kesinlikle ve kesinlikle yumuşak amortisörlü bir scooter.
Bana dua edersiniz. Yani benim gibi böyle bir an gaza gelip Dominar'mış, şuymuş, buymuş. İşte ne bileyim sert amorti. Baksana abi yol. Allah! Allah! Kıracağız yani, bir yerlerini kıracağız. Bak adamda C R F var. Dünyanın belki de en yumuşak amortisörlü motoru. Hiç, hiç umurunda değil yani. Basıyor. O kadar rahat ki. Şimdi mesela Mavi Kent'e gidiyoruz şu an. Deniz kenarı. Ya orada da şeyin imkanı yok. Oranın yolu da böyle. Çok kötü. Şimdi şuraları, şu dağı aşacağız. Arkasına ineceğiz. Evet, bir pazarı da böyle. Of. Of. Çok kötü. Ama yol güzel. Daha doğrusu manzarası güzel yani. Yol hiç güzel değil. Baksana, o her yer çamur. Burada ölürüm yani. Yok ya. Yemişim doğasını. Vallahi götüm başım ağrıdı. Düz asfaltta süreceğim bundan sonra. Bu nedir ya? Yola bak. Motoru bir de dün değil ondan önceki gün yıkadım. Dün de yağmur yağdı üstüne. Hiç hoş olmadı yani. Şu an eminim alt taraf leş gibidir. Hop şuradan manzarayı kes mi? Kes ya. Şurada şu taş ocağı olmasaydı daha güzel olabilirmiş ama yapacak bir şey yok. Siz kesin. Ben yola bakıyorum. Burası son yokuşumuzdu tırmandığımız. Artık inişe geçeceğiz. Buradan itibaren iniş ve hoppa Mavi Kent manzarası. Şöyle siz bakın, ben yine yola bakıyorum. Ya çok geniş açıyla da ultra geniş açıda çekiyorum şu anda videoları. Ultra geniş açıda çok güzel görünmüyor açıkçası manzaralar. Ee, derinlik çok ne, nasıl denir bilmiyorum ya. Anladınız siz ya, şeydeki gibi değil. Normaldeki gibi görünmüyor. Ultra geniş açıda biraz küçültüyor her şeyi. Kadraja sığdırması için. Şarjım ne durumda acaba ya? Allah her yerim ağrıdı ya. Kanalın adını da değiştiriyorum. Pesimist motorcu yapabilirim. Yorgun motorcu yapabilirim. Kırgın motorcu yapabilirim. Karamsar motorcu yapabilirim. Yapabilirim yani. Çünkü videoları atmaya başladığımdan beri ağzımdan hani doğru dürüst böyle umut aşılayan hiçbir şey çıkmadı. Çünkü zannetmiyorum yani. Her şey o kadar kötü ki. Yani güzel şeyler olmayacak <laughs> dostlar, kusura bakmayın. <laughs> Maalesef. Ya komiklik olsun diye de söylemiyorum bunu. Güzel şeyler olmayacak hayatta.
Hiç güzel şeyler olmayacak hem de. Sanki böyle bir bilgi, bir istihbaratım varmış gibi yukarıdan ama söylüyorum yani. Sonra demeyin. Yani bizi uyarmamıştın falan, bu hayat ne böyle? Hiç güzel şeyler olmayacak. Kimin sözüydü ya? Bir tane fizikçinin miydi? Her şey giderek daha kötü olacak ve hiç düzelmeyecek. <laughs> Bu zaten bir fizik yasasıdır arkadaşlar yani. Yani bozunuma uğrar her şey zamanla. Ya proton bile çürüyor zamanla. Hayatın gitgide iyi olmasını beklemek biraz naiflik yani. Peki diyeceksin ki madem hayat bok gibi, her şey daha da kötü olacak, ne yapıyoruz? İşte böyle. İşte motorumuza biniyoruz abi. Böyle bir birkaç saatliğine nefes alıyoruz. İşte bir gününde, tatilimizde, bir şeyimizde böyle bir nefes alıp daha kötü anlara hazırlanıyoruz. Abi baba ben oraya girmem ya. Ben oraya girmem abi. Ben oraya girmem. Ben oraya girmem. Girmek istemem. Önce şu arabamız çıksın. Gireceğim. Bu dönüşü. Allah. Allah. Ne bakıyorsunuz abi? Hiç mi kafasında kamera olan motorcu görmediniz? Evet şöyle yeni yıkadığımız motorumuzu. Ya baba sen buraya girdin de C R F ile. Ya benden bununla girmemi nasıl beklersin ya? Şuraya bir yere koyalım bence ya. Daha fazla gitmeyelim. Ne yapalım ya? Bu nedir abi? Ne yapalım? Hadi bakalım. Oo. Babam seçimi de bana bıraktı. Nerede istiyorsan orada dur diye. Girdikten sonra bana bırakması biraz şey oldu ama. Yani ben en başta benim buraya giresim yoktu yani. Burada durulur ya bence, yeter. Tamam tamam. Burada durdur ya. Şöyle şurayı da bir gösterelim de. Aa, çok güzel ya. Evet, bu güzelim bölgeyi terki diyar ediyoruz. Ne oluyor oğlum lan? Kaza yapmam yakın gibi ya. Bana öyle geliyor. Bir yerde patlayacağız ya, hadi hayırlısı. Bir pazar, bir haftayı da böyle yedik. Vay anasını ya. Böyle günler geçmiyor. O günü yaşarken böyle geçmiyor. Ama haftalar su gibi akıyor ya. Çok enteresan.